Hepinize Ankara Haymana'dan merhabalar, selamlar. Burası bizim babamın küçüklüğünün geçtiği ve bizim de hafta sonları geldiğimiz, çok sevdiğimiz bahçemiz. Şöyle giriş kapısından başlamak istedim. Vişne ağaçları arkadaşlar. Maşallah bu sene çok bereketliler. Bir miktar topladık ama toplamakla bitecek gibi değil. Burası dede yadigarı. Büyüklerimizi rahmetle analım. Bahçemiz küçük ama maşallah çok bereketli. Burada yeşillik ekmiş kiracılar. Şimdi babamın bahçesinde olan meyveleri sayalım bakalım. Vişne ağacı var. Burada erik. Erik ağacı var. Bu da erik ağacı. Bu çok bereketli dut ağacımız. Her gün böyle bizi doyuracak kadar döküyor mübarek. Biz de afiyetle yiyoruz. Asma bundan da topladık. Bayağı bereketliydi. Kekik arkadaşlar. Böyle babam dağdan toplayıp buraya ekmişti birkaç sene önce. Tuttu. Bizim kekik ihtiyacımızı da karşılıyor. Gerçekten bu da harika bir nimet. Şöyle ekranı büyüteceğim arkadaşlar. Evet, burası. Şimdi burası dedemin bize bıraktığı yadigar kerpiç ev. Yaklaşık 60-65 senelik belki. Burası da babamgil iki kardeşler. Dedem, babam ve amcam için yaptırmış. Üst katında amcam oturmuş senelerce. Alt katı da babam gelinmiş. Benim doğduğum ev aynı zamanda. Burada kiracılar oturuyor şu anda. Şöyle devam edelim. Çocuklar olmazsa olmaz. Evet. Aslen Malatyalıyız biz baba tarafından. Dedem zamanında buraya, dedemin bayağı emeğe geçmiş kayısı ağaçları var. Hem birkaç çeşit kayısı ağacı var arkadaşlar. Bu sene maşallah çok bereketli. Bahçe bayağı bereketli. Şu anda kızarmamışlar ama bayağı çok kayısı var. Bunun çeşidini bilmiyorum. Çok kocaman oluyor böyle. İki tanesi avucunuzu dolduracak büyüklükte oluyor ve çok tatlı oluyor. Böyle devam edelim. Yeşillik ekilmiş. Babam mısır ekmiş. Başka bakla ektim demişti ama ben çok fazla çıkartamıyorum. Burada böğürtlenler var.
Kızaranları tabii benim yeğen çok seviyor. Onları topladı yedi ama ahududu mu? Ahududuydu. Pardon. Şöyle göstereyim. Çok lezzetli oluyor. Burada arkadaşlar gül ağacımız var ama bu reçel yapılan cinsten bir gül ağacı. Maşallah çok bereketliydi. Ben de yaptım geçen toplayıp. Gül reçeli yaptım. Bayağı ilk kez yapmama rağmen bayağı başarılıydı. Bu namı değer kiraz ağacımız. Napolyon cinsi. Bu da Ankara'ya dönüş yapacağımız için sadece alt kısımlarda birazcık kiracılar yesin, göz hakkı geçmesin diye bıraktığımız kiraz ağacımız bayağı bereketli. Biz çok kardeşiz. Hepimize fazlasıyla yetecek kadar verdi mübarek. Şöyle devam edelim. Evet. Burada da yere dökülen, toplarken yere döktüğümüz kirazları toplayıp buraya koydum. İnsan kıyamıyor. Marketten alsan zaten almaya bütçe elverişli değil yani. Evet, birer kilo anca alıyoruz. Mübarek fazlasıyla verdi bu sene. Evet, şöyle devam edelim. Burada elma ağacı vardı. Babam bu sene kesmiş. Böyle sarımsak bunlar, domatesler, yine mısırlar. Sanırım patlıcan bunlar. Burada fasulye. Burada yine bu ağaç da kayısı ağacı ama bu farklı bir kayısı ağacı. Diğerinden farklı. Böyle devam ediyorum. Evet. Tereler var ama diğer bitkinin adını çıkartamıyorum. Şu anda biber olması lazım. Bibere benziyor. Burada çilek var. Bunlar da verdi ama tabii çocukların elinden kurtulamadı. Devam edelim. Burada yine bir şeyler. Bu da üçüncü cins kayısı ağacımız. Buna şekerpare, evet bunun adını biliyorum. Bu böyle bal gibi oluyor ve içindeki şeyi de yeniyor. Çekirdeği de yeniyor. Diğerlerinin yenmiyor ama bu tatlı olandan. Burada kazanla işte reçellerimizi kaynattığımız ocağımız. Bu fındık ağacı bayağı yetecek kadar bize veriyor fındık. Mübarek. Bu kayısı ağacının ana gövdesi. Yine cevizimiz var burada. Mübarek, o da çok bereketli bu sene. Asma yaprağının devamı. Bayağı, bayağı topladım. Bir 4 kiloya yakın topladım. Devamını çekmeme gerek yok. Şöyle üzümler de henüz olmamış ama göstermek istiyorum size yine. Bunlar da çok tatlı oluyor. Kırmızı üzüm oluyor. Böyle.
Nimetlerini saymakla bitiremiyoruz. Bir de badem vardı. Onu göstermek istiyorum size. Hemen gidiyorum. Geldik. Giriş tarafta olan asmanın yanında hemen. Şöyle meyvesini göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzeller. Şeftali vardı birkaç sene önce ama o çok fazla birkaç defa verdi, sonra böceklendi, hastalandı. Öldü maalesef. Bayağı erik de mübarek. Bu da kırmızı erikler cinsinden ama henüz kızarmamış. Yüzlerce erik var. Evet, şimdi 65 yıllık dede yadigarı evimize girelim dilerseniz. Bismillah. Burada akşamları semaver yakıyoruz. Böyle her gün süpürmek gerekiyor yalnız. Tabii bakarsan bağ oluyor. Hadi girelim. Bismillah. Evet. Girişi burayı çabuk geçelim.
Gibi.
Evet. Kapılardan. Müsait mi? Evet. Şöyle köşe takımı. Özellikle pencereleri göstermek istiyorum. Evet. Kullanışlı olsun diye bu şekilde yapılmış. Kaç yıllık baba bu ev?
65.
65 yıl. Evet. Burada da buna niş mi diyorlar? Evet. Yerden tasarruf sağlamak için böyle küçük evlerin büfesi mi diyoruz? Sobamız. Evet. Somya bilenler yorum yapsınlar. Şöyle duvar halısı. Şunu göstermek istiyorum.
Duvarda kasa.
Evet, bu da kasa.
Dolap.
<laughs> Gizli kasası dedemin. Evet. Devam edelim diğer odalara. Şimdi bu salon diyoruz biz ama büyük odadan çıktım. Böyle dış kapısı. Evet. Her yeri tarih kokuyor anlayacağınız. Böyle. Şimdi biz kullanmadığımız eşyaları da buraya getiriyoruz. Annem değerlendiriyor. Lavabo kısmı. Böyle perde çekmişler araya. Mutfağı biraz sonra sanırım müsait değil. Oraya göstereceğim. Zaten bir mutfak var. Bir de yatak odası dediğimiz küçük bölüm var. Ondan sonra tamamlayacağız. Şimdi mutfağa girelim. Şimdi bayağı eski bir mutfak. Babam buraya işte dolaplar falan yaptı ama şöyle göstermek istiyorum. Şimdi biz uzun boyluyuz. Tezgahın boyu o kadar küçük ki buradan bulaşık yıkarken çok zorluk çekiyoruz gerçekten.
Yani bayağı eski bir mutfak ama işte her geldiğimiz zaman temizle. Burada iş bitmiyor. Her gün iş çıkıyor. Yani her dakika iş sizi bekliyor diyebilirim. Böyle o meşhur eskiyi unutamayanlar için özellikle bu videoyu çekiyorum. Böyle babaanneden kalma, dededen kalma eski eşyaların olduğu küçük ama sevimli, eski ama sevimli bir mutfak. Şunu hatırlayanınız var mı arkadaşlar? Bu olayı biliyorsunuz değil mi? <laughs> Şimdi biz mutfaklarımızı, evlerimizi beğenmiyoruz ama buraya gerçekten nefes almak için, huzur bulmak için, ekstra huzur bulmak için, eskiyi iade etmek için böyle koşa koşa geliyoruz. Ben seviyorum. Burada iş yapmak da insanı yormuyor gerçekten. Çocuklar için bulunmaz bir yer. Böyle bu yerlerde yaşayanlara çok imrenirim ben gerçekten. Bizim de elhamdülillah böyle kaçtığımız bir evimiz var. Evet, burada dutlarımız. Bunları dalından toplamıyoruz. Kendiliğinden dökülüyor. Bu şekilde çıkalım hadi. Şimdi de yattığımız odayı göstermek istiyorum. Şurada tarihi bir pano var. Bu da çok eski. Bu da bayağı eski. Bir de bu da eski.
En eski şu. Altı.
Bu mu en eski tablo?
En eski bu. Tabii.
Evet. 60-70 yıllık bir tablo. Sanırım hacdan mı getirdi dede?
Evet. Baştan geldi.
Evet. Şimdi dedemin zamanında burası yatak odasıydı. Burada bir büfesi vardı babaannemin. İçinde şekerleri olurdu. Şurada böyle hani küçük büfeler olur ya, minicik ve renkli, onlardan vardı. Şimdi burada bizim eskittiğimiz, işte kullanmadığımız çocuk odasının dolabı gelmiş vesaire. Çok fazla eşya var dediğim gibi. Kullanmadığımız eşyalarımızı getirdiğimiz için annem sağ olsun böyle ya burada dağıtıyor ya burada kullanıyoruz. İlla ki lazım oluyor. Şunları göstereyim. Bu dediğim gibi asma yaprağı topladık. Ondan sonra bunlar vişneler. Yıkadık, ayıkladık böyle buzluğa girecek şekilde. Sonra kirazları göstermek istiyorum. Bunlar da böyle kardeşlere pay edildi. Sahiplerini bulacaklar birkaç gün sonra. Evet ve karşınızda tabii ki de Duman. Duman oğlum, sen ne yapıyorsun? Gel. Mama mı yiyorsun? Duman buraya ilk geldiği zaman çok yadırgadı. Böyle köşe bucak böyle evi koklaya koklaya, tanıya tanıya bir hal oldu. Bir gününü aldı yani buraya alışması. Sonraki haftalarda geldiğimiz zaman sanki böyle kendi evindeymiş gibi. Böyle çok mutlu, gayet huzurlu.
O sevinçliyken biz de sevinçli oluyoruz tabii ki. Kumunu bile getirdik böyle ama tuvaletini getirmedik. Böyle bir çözüm ürettik. Şimdi gideceğiz biraz sonra, yolculuk var. O yüzden böyle birazcık işte kıyafetler vesaire, valizler vesaire birazcık dağıttık ama toplayarak çıkacağız tabii. Duman, ne yapıyorsun oğlum? Mutlu musun? Çok mutlu. Dışarıya da çok meraklı oldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Kaçacak diye de korkuyoruz. Geçen böyle o küçük perdenin naylonunu yırtmış. Dışarıda bulduk Duman'ı ama Allah'tan kaçmamıştı. Böyle o naylonları yırtmış, köşeden kaçmış. Ama benim oğlum çok akıllı, bizi bırakmamış. Çok üzülürdük başına bir şey gelseydi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Uzun zamandır video yükleyemiyordum böyle.
O büfe burada da göster büfe. Aman çekime karanlık olur.
Duman, dışarı çıkacaksın herhalde. Değil mi? Kapıyı açık bıraktın. <laughs> Evet, hepinize saygılar, selamlar. Haymana'dan kucak dolusu sevgiler. Evet, küçük kızlar kiraz topluyor. Afiyet olsun kızlar.
Teşekkürler.
Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.